Uzun yıllardır Türkiye'de önemli yatırımlar yapan Türk mobilya markası Konfor, İngiltere pazarına giriş yaptı. Kuzey Londra Edmonton'da hizmet vermeye başlayan firmanın yöneticileriyle keyifli bir röportaj gerçekleştirdik.
Türkiye'nin önde gelen mobilya markalarından birisi olan Konfor Mobilya'yı İngiltere'ye getiren iki arkadaş Ali Başer ve Orhan Ödemiş bizlerle birlikte Edmonton Green tren istasyonunun hemen karşısında bulunan Konfor Mobilya'nın showroom'undayız. Siz tabii ki uzun yıllardır mobilya sektöründesiniz. Önce Ali Bey'e sorayım, sonra Orhan Bey'e soracağım. Önemli bir markayı da İngiltere pazarına sokmuş bulunuyorsunuz. Öncelikle hayırlı olsun diyelim.
Teşekkürler. Biz de size teşekkür ederiz bizi ziyaret ettiğiniz için bugün. 2010 yılından beri mobilya sektöründe değişik hizmetlerde bulunduk. Londra'daki vatandaşlarımıza, hatta İngiltere'deki vatandaşlarımıza bu hizmeti sunduk Orhan Bey'le beraber. Ve 2010 yılından bu yana yaptığımız çalışmalar sonucunda 2019 yılında Orhan Bey'le beraber biz Oda Life Mobilya olarak Edmonton bölgesinde şubemizi açtık. Ve kısa bir süre içerisinde bu bilgi birikimimizi ve deneyimimizi üzerine katarak daha önceden işçi olarak çalıştığımız <laughs> bu bulunduğunuz şu andaki mağazayı aldık Orhan Bey'le beraber. Her zaman zaten hayalimizde böyle bir mağaza sahibi olmak vardı. Şu anda Edmonton bölgesinin en iyi mağazası diyebilirim. Hemen Edmonton Green istasyonunun, tren istasyonu karşısında insanların hiçbir şekilde es geçemeyeceği bir mağaza. Ve bu mağazayı açarken büyük bir çalışma içerisine girdik Orhan Bey'le beraber. Sürekli Türkiye'ye gidip geldik, ne yapabiliriz, ne edebiliriz, hangi firmaya getirebiliriz diye bunun üzerinde büyük çalışmalar yaptık. Ve en sonunda şu anda Türkiye'de mobilya firması, mobilya sektörü üzerine çok büyük parasal anlamda yatırım yapan Konfor Mobilya'yı tercih ettik buraya açması için. Konfor Mobilya'yı diğer firmalardan ayıran en büyük özellik ilk önce çok büyük ve kurumsal bir firma olması, ürünlerin arkasında durması. Zaten kurumsal firmalar genellikle ürünlerin arkasında dururlar. Hiçbir şekilde müşteriyi mağdur etmezler ve bu tarz özellikleri bizim hoşumuza gittiği için biz de burada Konfor Mobilya ile çalışma kararını verdik. Şu anda da Ağustos itibariyle mağazamız faaliyete geçti ve satışlardan gayet memnunuz. Şöyle ki her bütçeye ve her müşterimize hitap eden ürünlerimiz mevcut. Bazen müşterilerimiz bize gelip değişik sorular soruyorlar. Görüyorum ki yanlış yönlendirmeler oluyor mobilya konusunda müşterilerimizi. Biz bu yönlendirmeleri burada gerektiği kadar gerekli bilgiyi veriyoruz müşterilerimize. Örneğin müşterilerimiz plastik ayaklardan bahsediyorlar. Plastik ayaklı bir koltuk kötü bir koltuk anlamına gelmiyor. Eğer bunu iyi üretirseniz, sünger kalitesini yaparsanız, kumaş kalitesini yerinde üretirseniz plastik ayaklı koltuk almakta bir sakınca görmüyoruz. Aynı şekilde bizde ahşap ayaklı koltuklar da var. Bunların hepsi mobilyanın maliyetini etki eden süreçler ve noktalardır. Yani burada da şu oluyor, müşterinin tamamen nasıl bir mobilya istediğine ve ne kadar para harcadığına bağlı olarak bu seçenekler artırılabiliyor ya da azaltılabiliyor.
Yani diyorsunuz ki kullanılan malzeme onun maliyetini belirliyor. Bununla birlikte satış rakamlarını da belirliyor, değil mi? Ama tabii ki kalitesini de belirlemiş oluyor.
Tabii ki şu an yani şöyle diyeyim ben size. Örneğin bir kumaş kullanıyoruz bir koltuğumuzda. Metrekaresi diyelim ki 8 dolarken başka bir kumaş kullanıyoruz. Metrekaresi 25-26 dolara kadar çıkabiliyor. Bu da tabii ki koltuğun işte klasmanını belirliyor. Yani ekskluzif siz bir ürün mü alıyorsunuz yoksa daha ekonomi sınıfı bir ürün mü alıyorsunuz? Bunu belirliyor. Mesela bazen müşterilerimiz geliyor, diyorlar ki biz bir sene, 1,5 sene bu koltuğu kullanacağız. Çok para harcamamaları için kendilerine yönlendiriyoruz. Normalde biz işin parasal boyutunda olsak her zaman müşterilerimize pahalı olan koltuğu satmaya çalışırız. Ama biz bunun yerine müşterilerimizi ilk başta dinliyoruz. Neye ihtiyaçları varsa ceplerini de yakmamak kaydıyla bunun ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Ve şu andaki mağazamızda Oda Life'tan bu yana kadar geçirdiğimiz süreçte de başarıyı bize ulaştıran bu oldu zaten. Yani biz olaya hiçbir şekilde müşterinin cebindeki parayı alalım, para kazanalım anlamında bakmadık. Her zaman müşterinin ihtiyacını karşılayalım anlamında baktık. Zaten insanı başarıya ulaştıran şey ilk önce dinlemektir. Daha sonra önemli bilgileri ve servistir. Servisimiz şu anda çok iyi. Yani şöyle söyleyebilirim, belki İngiltere'nin, Londra'nın en iyi servisini mobilya olarak biz veriyoruz diyebilirim size. Yani müşterilerimizi evinden aldırmaya kadar gitsin, mimarlık servisimiz olsun, ürünlerin arkasında durma olsun. Müşterilerimiz bir sıkıntı yaşadığı zaman şunu bile yapıyoruz. Direkt ürünü alıyoruz, yenisiyle değiştiriyoruz. Yani parça hizmeti değil. Birçok firma şunu yapar. Genellikle parçayı değiştirirler. Ama biz onu yapmıyoruz. Direkt ürünü alıyoruz, yeni ürün veriyoruz. Yani bu şekilde de güven kazanmış oluyorsunuz. Zaten güven kazandığınız zaman işiniz de her şekilde yolunda gider, büyür yani. Bununla ilgili hiçbir sıkıntı yaşamazsınız.
Harika. Şimdi size de hayırlı olsun diyelim öncelikle. Güzel, önemli Türkiye'de yatırımlar yapan Ali Bey'in de dediği gibi Konfor Mobilya'yı artık İngiltere pazarına getirmiş bulunuyorsunuz. Siz neler söyleyeceksiniz?
Ya bizim için de hızlı gelişen bir iş oldu. Şöyle bu mağazaya girmek bizim Ali ile benim hayalimdi. Ve hayalimizi yerine getirdik. Konfor Mobilya'yı seçmemizin en büyük sebebi şöyle söyleyeyim. Koltukları demonte oluyor. Ayakları, kolları, ondan sonra sırt bölümü hepsi parça haline getirip evde kurulabiliyor. Aynı şekilde dolaplar içinde. Mesela buradaki en büyük sorunlardan bir tanesi dolapların evlere sığmaması. Hani düpleks evlere kapakların geçmemesi. Şimdi konforun şu özelliği var. Tek kapak 3 parça halinde geliyor. Odanın içinde kuruluyor. Bu sefer o sıkıntıyı gidermiş oluyoruz. Yani her eve, her ürünümüz rahatlıkça sığıyor.
Evet.
O yüzden yani konfor bizim için, Londra için çok önemli. Teslimatlarda bu sıkıntıyı gidermiş olduk.
Şimdi Orhan Bey, yeni bir mağaza olarak yeni birçok farklı ürün getirmişsiniz. Ali Bey'in de söylediği gibi farklı kategorilerde. Peki sipariş üzeri mi çalışıyorsunuz yoksa stok bulunduruyor musunuz?
Yeni mağaza Girdiğimiz gibi aynı zamanda da yeni bir depo aldık. Çok büyük bir depoya girdik. Buradaki amaç da şudur. Çoğu kalem, yani çok satılan kalemi stok bulunduruyoruz. Bir hafta içerisinde teslimatı gerçekleştiriyoruz. Yalnız tabii bazı koltuklarda müşteriler kendi evine göre ürünleri, renkleri seçmek istiyorlar. O şekilde de 5 hafta, 6 hafta, hani şu anki pandemikten dolayı biraz daha yavaş olabiliyor limanlarda hani konteynerlerin gelişi. Ama 8 haftada kesin müşteriye teslimatı gerçekleştiriyoruz. Depoda çalışmalarımız sürüyor. Stok olarak ne kadar fazla mal Londra'ya getirirsek müşteriler o kadar daha rahat, yani daha çok güvence veriyoruz. Çünkü daha önce Londra'da yaşanmış olan bazı sıkıntılardan dolayı müşterilerde soru işareti var. Ürünlerimiz gelecek mi? Hani kimi müşteri sonuçta parasını yatırıyor. Zor kazanıyorlar bu parayı. Biz de bunun bilincindeyiz ve riske atmak istemiyorlar. O yüzden bizim amacımız hani ürünü Londra'ya getirelim. Yatak odaları, sehpalar, yemek masası, sandalyeler. Bunlara çok önem veriyoruz. Bu tarz ürünleri stok yapıyoruz. Ama koltuklar dediğim gibi müşteriler kendi duvar rengine göre koltuklarında, yastıklarını, ayaklarını, ondan sonra koltuğun ana rengini değiştirmek istediği zaman bu da bir süreçtir. Mecbur sipariş çekiyoruz. Ama zamanında getiriyoruz. Bugüne kadar hiçbir sıkıntı yaşamadık. Daha önceki yani diğer firmamız Oda Life'da olduğu gibi müşterilerimiz review'lere gidip 5 yıldızlı gidiyoruz ve memnuniyet fazlalığı var. Şimdiye kadar hiçbir müşteri şikayette bulunmadı. Bulunsa da illaki olacak. Direkt Ali Bey'in de daha önce dediği gibi şikayeti gideriyoruz. Hani müşteriyi strese sokmuyoruz. Nasıl? Sonuçta müşteri bizim için çok önemli. Biz konfor mobilyayız, konforu temsil ediyoruz. Ama buradaki halk, benim şahsen kendi çevrem, tanıdıklarım bana güveniyorlar sağ olsunlar. Biz de mağdur etmemeye çalışıyoruz. İşimizi doğru yapmaya çalışıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz. İlla ki eksiklerimiz olacak ama her zaman nasıl düzeltiriz? Onun çalışmalarını yapıyoruz.
Harika. Son olarak ödeme noktası değil mi efendim? Onda da sanırım bazı kolaylıklar sağlıyorsunuz.
Tabii ki ödeme konusunda zaten kolaylık sağlamak zorundayız. Her şekilde bunu zaten gerçekleştirdik şu ana kadar. Şu anda yapabileceğimiz en iyi ödeme konusundaki iyilik müşterilerimize interest free, yani faizsiz dediğimiz taksit sürecidir. İsterlerse hiç depozito vermeden ürünlerini direkt alıp aylık ödemelerine başlayabilirler. İsterlerse aylık ödemelerini düşürmek için önden bir kısım depozito verip geri kalan kısmını aylık yapabilirler. Ya da direkt peşin alabilirler ürünlerini. Bu konuda hiçbir sıkıntımız yok. Londra içi ve aynı zamanda İngiltere genelinde ücretsiz teslimat süremiz var. Ve aynı zamanda aldıkları ürünleri zaten otomatikman fabrika garantisiyle beraber geliyor. Yani hiçbir şekilde akılları arkalarında kalmalarına gerek yok ürün aldıkları zaman. Şu anda gelen bize yorumlara göre biz gayet memnunuz. Müşterilerimiz belki de bize gelen müşteriler gelmeden önce belki 8-10 tane mağaza geziyorlar. Buraya geldikleri zaman inanın şu lafı duymak çok güzel. Yani Sizden aldığımız bu ilgi alakayı, bu ürün kalitesini başka yerde görmedik. Görsek bile bu kadar iyisini hiçbir şekilde rastlamadık deyip en son kararlarını bizde veriyorlar. Bu da bizi gayet memnun ediyor. Başarılı olmak güzel bir şey. O yüzden dolayı şu anda bizi yeni tanıyan izleyicilerimiz varsa bütün mobilya firmalarını geçsinler, akıllarında soru işareti kalmasın. En son bize gelsinler ya da bize gelip ilk başta gidip diğer firmalara geçsinler, tekrar bize gelsinler. Bu konuda hiçbir sıkıntımız yok. Eminim bize karar vereceklerini biliyorum.